Merhaba arkadaşlar, bugün Stumble Guys'ta bir birlikteyiz. Şimdi arkadaşlar Stumble Guys'ta önceden hesabım varmış, onu girdim. Eskiden bir Prime vardı. Her oyunda Prime'ım var arkadaşlar, haberiniz olsun yani. Her oyunda Prime'ım var. Bunu bir netleştirek. Yedi yeteneklerin kilidini aç. Ne açacağım birader? Ya benim bir sürü kıyafetim varmış aslında. Ama bu Enis. Her neyse arkadaşlar, şimdi oyunumuza başlayalım. O da bulunuyor. Oyuncular bekleniyor. yedi kişi, yirmi sekiz kişi, yirmi dokuz kişi, otuz bir kişi. <laughs> E doldum. Tahmini bekleme süresi on beş saniye diyor. Size hemen video başlamadan abone abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hadi başlayalım o zaman. Hangi harita gelecek? Muhtemelen ben hepsiyle oynadım diye hatırlıyorum. Yeni gelmediyse tabii. Ha, bununla oynadım. Bununla biz yani meselemiz vardı eskiden. Şöyle zıplıyorduk. Allah Allah. Heh, al. Bismillah. Ben burada bir prime'dim. Görmeniz lazımdı. Yıl iki bin yirmi bir filan. O kadar yani. Ya çakala bak ya. Bir bula bula beni bulmuş. Aha. İnşallah tekrar orada doğarız. Heh. Bari iyi. Allah Allah. Bayağı unutmuşum arkadaşlar. Uzun zamandan sonradan oynuyorum. Geçtik lan. Şöyle. Aslanım. Hadi lan. Kazanacağız, kazanacağız. Aa, kazandık. Evet, çok basit. Çok az geldi. Player M G D filandır. Ronaldo bir. Bu kim birader? Hala burada mısın birader? <laughs> Bir de düşüyor. Bitti mi? Şimdi hangisi? Kafam karıştı. Ve bitti. Biz tabii ki yedi mi sekizinci mi olduk ne? Tabii biz hangisiyiz? Ha, gördüm kendim. Arının yanındayım. Nasıl zıplıyoruz ama ya. Nasıl zıplıyoruz. Ama pek yani Stumble Guys en fazla iki ay oynanır. O da zaman geçsin yani. iki ay sonra da ben bakmıştım zaten. O iki ay içinde zaten ben Baba Pro Max bu haritayı da oynadım. Bazı haritalar çok eski, bazı haritalar çok yeni. Bazı haritalar da yani önceden gelmiş ama normal diyelim. O kadar da eski değil yani.
Aslanım, aslanım Ayberk gitti. Saflar gidiyor. Buradan gidiyorlar. Sonra da elenip ölüyorlar. Bak kendine al- nasıl bir şans. Of, nasıl geçtik lan. Hala Prime birazcık etki bırakmış ama. Hayır. Çok az kalmıştı. La keşke ben birinci olsam. <gasps> Bu adamlar. Hayır. Hayır. Hayır ya. Bu turu kazanmam lazım. Çok kötü hırslandım. Nasıl? Hayır ya. Ya çok kötü hırslanmıştım ya. Aga hile var ya. Böyle bir hile görmedim ya. Bu nasıl bir şikecilik ya? Çakallara bak hele ya. Ne güzel birinci olacaktım. Beni düşürdüler. Ha, bir git ya. Bir git. Nereden çıkılıyor bu? Git la git. Ha, bu error oluşturdu yere. Heh, yükleniyor. Ha, loading yazmıyor bu sefer. Ayrıl ayrıl. Allah Allah. Bir de onları mı izleyeceğim ben? Çok sinirim bozuldu zaten. Al kardeşim. Yürü git kardeşim. Bu karakterin de harika ötesi değil mi? Hani bu Brawl Stars gibi. Yani. Sadece şarkı var filan. Neyse bağlanıyor diyor. O da bulunuyor. Oyuncular bekleniyor. <laughs> Bu sefer birinci ol olacağım. Bu sefer birinci olacağım. Nokta com T R T R. Anlayan anladı. Şu hangi harita geliyor? İnşallah güzel bir harita gelir de yani fazla zorlanmam. Hadi be artık. Allah Allah. Hadi dursana birader. Al işte. Zorlayıcı bir parkur karşımıza geldi. Bu parkurdan eskiden nefret ediyordum. Ama bazen kazanıyordum, bazen kaybediyordum. En önde benim. İbne geçti. Hadi. Ve yüz böyle. Bu da bu tarafa. Hayır be. Yapma be. Olmadı be. Hadi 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 çabuk. Ben kazanmam lazım bu maçı. Hayır düşme.
Adamı sinir ediyorlar ya. Heh. Geçtik lan. sekiz kişi girmiş bile ya. Bu nasıl bir iş birader? Lütfen ben kazanayım. Lütfen. Lütfen. Hayır. Hayır. Son bir kişi ya. <laughs> Şansa bak lan. Ya nasıl yeniliyorum ben ya? Eski prime dönemimden bir gram bile kalmamış ya. Yapılacak bir şey yok. Yapılacak bir şey varsa bilemiyorum ya. Şöyle bir kontrol edersek. Bir de dans ediyorlar çakallar. Size bir gün göstereceğim. O gün gelirse yani yersiniz. Bu kadar net söylüyorum. Ayrıl ya ayrıl. Güneş. Güneş kardeşim ya. Adamı komaya sokuyorlar ya. Ya görevlerimiz tamamlanmış. Sürekli bir şeyler çıkıp duruyor. Sinir olacağım. Allah. Ücretsiz bir şey varmış. Çarkı hiç çevirmedik. Ücretsiz çarkı. Bakalım. Hiçbir şey çıkmayacak. Çünkü bu Uğur çarkı. Adım gibi eminim. Ha bak bu ne şey? Ya bu ne şey? Allah Allah. Hiçbir şey yaramayan bir şeyi bize veriyorlar. Birader. doksan tane varmış. Açsam ki ya? Şunu. E, dokuzda açacağım. Acaba ne çıkacak? Açacağım ben. Açacağım. Açmak istiyorum. Bu ne? İfade. He. Her neyse. Boşuna para verdik. Paramızda otuz bir tane kalmış. Şöyle bakalım. Ne istiyorsun ya? Ne istiyorsun bir bakalım. Ten renk. Kara olsun. He, bunlardan. Bir tanesi bu varmış. Bir tanesi benim çıkardım. Yine yerine koy işte, Allah Allah. Bunlar ne işe yarıyor birader?
Bunu kullan. Rahatını yaşa. Bu adı adımlar. Hiçbir şey yaramıyor ama yine de aldık bir şeyler. Hala bir şey istiyor. Yani görevlerimi bitirmişiz. Hemen bakalım. Yeni arkadaşlar. Aa, arkadaşlarım şeyi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Abone olmayı, olup like atmayı unutmayın. Ya da herhangi bir oyun oynamamı ya da bunun devamını istiyorsanız yorumları yazabilirsiniz. İyi günler. Hoşçakalın.